A M T yüz altmış beş R'ın rodaj bakımı zamanı geldi. Daha doğrusu Suzuki motorumuzun rodaj bakımı zamanı geldi. Şu anda Hisarönü Körfezi'ndeyim. Balıktaydım. Balığı bitirdim. Orbay makineye çok yakınım. Orbay makineye görüştüm. Beni gelip sahilden alacaklar. Bakalım bakım gerektiğini nasıl anladık? Kontağı açtım. Kesilmeyen bir D sesi var. Garmin ekranına bakım gerekiyor diye bir mesaj geldi. Bunu onayladım. Bu mesaj kesildi. Ama motordaki ses kesmiyor. Ta ki kontağa basana kadar. Suzuki S M G dört ekranında da Change Oil mesajı var. Bunu kapatsam da geçmiyor. Şimdi basıyorum kontağa. Kontak yaptım, geçti ama yirmi bir saat çalışma süresi olmuş. Şuradan da bakalım. Evet, yirmi bir H diye gözüküyor. Burada daha küsuratı da gösteriyor. Şimdi Orbay makine doğru yola çıktım. Çok iyi zamanlama. Sahile geldim. Orbay'ın aracı da geldi. A M T Türkiye. Keseyim mi makineyi?
Efendim?
Kapatıyorum.
Tekneye getirdik. Mustafa Usta başladı işlemlere. Ustam ne oluyor şimdi rodaj bakımında? Neler yapılacak?
Motor yağı, yağ filtresi, şanzıman yağı değişiyor abi.
Şimdi yağımızı boşaltıyoruz önce. Bir kayıt açtılar. Ekstra istediğimiz bir şey var mı diye sordular. Yani yirmi saat boyunca genel bir sıkıntı yaşamadık. O yüzden ekstra da benim bir talebim yok işin aslına bakarsanız. Yaşar Usta. Orbay Makine'nin medar iftarı. Hemşerim olur kendisi.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Burada da bir yüz altmış beş R teslimatı hazırlanıyor Emre Bey tarafından. Mustafa Usta kaç liraya alacak bu şimdi?
Abi iki sekiz yüz falan.
iki
sekiz yüz civarlarında.
yağ filtresiyle beraber.
Evet.
iki sekiz yüz yağ alacak. Şimdi yağ boşalttık. Kuyruk yağına geçtik. Motor yağı bitti. Kuyruk yağı temiz çıktı. Yani bir sıkıntı oluşmamış. Yani pervane su çekti bilmem ne oldu gibi durum olmamış. Değil mi Mustafa Usta?
Evet abi. İçindeki ilk bakımda çapakları atıyor, atıyor abi. Bu işin amacı o.
Ama boşalan yağdan da bir sorun var mı onu anlıyoruz en azından.
Yok. Sıkıntı yok. Evet.
Yani motoru kullandıkça ilerleyen saatlerde kuyruk yağı değiştiği zaman bu yağın rengi iyi değilse başka bir yerde sorun aramakta fayda var. Yani buradan onu anlayacağız. İçine deniz suyu mu girdi, başka bir şey mi oldu?
Yağ beyazlamışsa zaten su almış demektir.
Demek ki ya bir yere çarptı, bir şey oldu.
Misine sarabilir keçeye.
Onlara dikkat etmek lazım. Yani o yüzden yüz saati dolmasa da bir yılı geçti mi, yani içine deniz suyu bir şekilde girdiyse özelliği kaybetmeden değsin deniliyor.
Evet.
Evet işte kuyruk yağı olayı bu. Aşağıdan basıyorsun, yukarıdan atmaya başladığı zaman tapayı kapatıyorsun. Sistem bu.
Şimdi de aşağı söküp hemen tapayı kapatacak. Kuyruk yağı işte bitmiş olacak anında. Motorumuzun kapağı gayet güzel kapalıymış, tertemiz. En ufak bir tuz ibaresi vesaire en ufak bir şey yok. Motor yeni olunca, kapağı da güzel kapatılınca, ki bu teknenin biraz arkası suyun dibinde gidiyor gibi gözükse de, içinde gidiyor gibi gözükse de tertemiz duruyor. Motor gördüğünüz gibi. Değişik bir değişik bir tornavida bu.
Çekiç yapma.
Böyle hafif kafasına tıklıyorsunuz. Kendini vurdukça darbeyle sıkıyor ki orası açmasın.
Darbeli tornavida.
Pervaneyi söküyoruz. Pervaneyi bir kontrol edecek Mustafa Usta. Yani bakımlarda pervanenin sökülüp arkasına bakılması lazım ki misine sarmış mı, bir şey olmuş mu, anormal bir durum var mı? Yani gerçi yağ temiz çıktı. Hani çok anormal bir şey gözükmüyor bunda ama yine de saran maran bir şey varsa gözüksün. İşte gresi bir elden geçsin. Hele ki benim gibi yılda bir bakım yaptıracaksanız yani bu pervane yatağının gresinin bir elden geçmesinde fayda var. Arkadaşlar tekne bakımı bitti jet hızıyla. Şimdi nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz Kaan Bey?
Denize abi.
Denize gidiyoruz. Teknenin yeri denizmiş abi. Sahile geldik. Hava biraz yüksek ama tabii A M T kötü hava tanımıyor. Ben bineceğim. Beni atacaklar.
Parmacılar dönüyorsun ya buradan.
Devam edeceğim ben. Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Abi görüşürüz.
Her şey için sağ olun.
Kendine iyi bak.
Beyefendi hayırlı yolculuklar olsun.
Sağ olun.
Bol balıklar getirmeyi nasip etsin inşallah.
Eyvallah, eyvallah.
Gel hadi. Bir şey olmaz abi ondan.
<laughs> Evet, çıkıyoruz yola. Arkadaşlar, balık burcumuzu açalım.
Motoru biraz indir abi, çalıştırma. Yavaş. Gel. Bekle. Bekle. Çalıştırdın mı abi?
Yok.
Çalıştırdın mı abi?
Çalıştı.